Türkiye'de adalet sisteminin işleyişinde önemli değişiklikler öngören sekizinci Yargı paketi, son günlerin en önemli gündem maddelerinden biri haline geldi. Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan bu paket, yargı sistemine yönelik çeşitli alanlarda önemli düzenlemeler içeriyor. Meclise sunulacak olan paketin içeriği, adaletin daha hızlı, şeffaf ve etkin bir şekilde işlemesi için yapılan değişiklikleri barındırıyor. Paketin içeriğindeki en dikkat çekici düzenlemelerden biri, evlenen kadınların soyadı seçiminde daha fazla özgürlük kazanmasını amaçlıyor. Artık evlenen kadınlar, sadece kendi soyadlarını kullanma hakkına sahip olacaklar. Bu adım, kadınların soyadı tercihinde daha geniş bir serbestlik alanı sunmayı amaçlıyor. Böylece evlilik sonrası soyadı seçimi konusunda kadınlara daha fazla özerklik sağlanacak. Paketin bir diğer önemli maddesi ise, hapis cezası alan bireylerin infaz sürelerine dair düzenlemeler içeriyor. Buna göre, hapis cezasına mahkum olan kişiler, cezaevinde geçirdikleri sürenin yüzde kırkını infaz edecekler. Bu düzenleme, hapis cezasının daha etkin bir şekilde uygulanmasını amaçlıyor ve ceza alan kişilerin cezalarını tam anlamıyla çekmelerini sağlayarak adaletin tecellisini güçlendirmeyi hedefliyor. Adalet Bakanlığı'nın çabalarıyla şekillenen bu paketin, yargı sisteminde olumlu bir değişim başlatması bekleniyor. Meclisin gündemine gelecek olan paketin yasalaşmasıyla birlikte, adaletin daha etkin bir şekilde sağlanması ve yargı sisteminin kalitesinin artırılması hedefleniyor. Türkiye'nin adalet sisteminde gerçekleşen bu önemli gelişmeler, vatandaşların hukuki haklarını daha etkin bir şekilde korumasını sağlayacak ve adaletin daha kapsayıcı bir şekilde işlemesine olanak tanıyacak. Adaletin daha erişilebilir olması ve yargı süreçlerinin daha şeffaf bir şekilde yürütülmesi, toplumun adalet ve hukuk düzenine olan güvenini artıracak önemli adımlar olarak değerlendiriliyor. Sonuç olarak, Türkiye'nin adalet sistemine yönelik bu kapsamlı değişiklikler, ülkenin hukuk ve adalet anlayışının güçlenmesine katkı sağlayacak ve toplumun adalet sistemiyle olan ilişkisini olumlu yönde etkileyecek. Adaletin daha etkin bir şekilde sağlanması, demokratik bir toplumun temel unsurlarından biri olan hukukun üstünlüğünün güçlenmesine ve vatandaşların hukuki haklarının korunmasına önemli bir katkı sunacak. Türkiye'nin adalet sisteminde önemli bir dönüşümün habercisi olan sekizinci Yargı paketinin içeriği, gün yüzüne çıktı. Adalet Bakanlığı'nın girişimiyle hazırlanan bu paket, Türkiye'nin hukuki altyapısında geniş kapsamlı bir güncelleme sürecini başlatıyor ve yargı sisteminin daha etkin bir şekilde işlemesini hedefliyor. Paketin en dikkat çeken yönlerinden biri, yirmi iki kanunda yüz beş maddeyi kapsayan değişikliklerdir. Bu değişikliklerle birlikte, çeşitli hukuki düzenlemelerde önemli değişikliklere gidilmesi planlanıyor. Böylece, Türkiye'nin adalet sisteminin güncel ihtiyaçlara daha iyi cevap verebilmesi ve adaletin daha hızlı ve etkin bir şekilde sağlanabilmesi amaçlanıyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarına göre, Türkiye'de yargı sisteminde önemli reformlara odaklanan bir süreç yaşanıyor.
Bu kapsamda hazırlanan yeni yargı paketi, altmıştan fazla maddeden oluşan kapsamlı bir düzenleme önerisi sunuyor. Yargı Reformu Strateji Belgesi ve İnsan Hakları Eylem Planı çerçevesinde yürütülen çalışmalar, Türkiye'nin hukuk sisteminde önemli değişikliklerin kapısını aralıyor. Paketin içeriği, T B M M'ye sunulmasıyla birlikte daha detaylı bir şekilde ele alınacak ve üzerinde tartışmalar yapılacak. Ancak, paketin getirdiği yeniliklerin Türkiye'nin yargı sistemine olumlu katkılar sağlaması bekleniyor. Adalet sistemindeki güncel ihtiyaçlara cevap vermek için yapılan bu değişiklikler, adaletin daha erişilebilir olmasını sağlayacak ve hukukun üstünlüğünü daha da güçlendirecek. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un son açıklamalarına göre, Türkiye'nin yargı sisteminde etkinlik ve adaleti güçlendirmeye yönelik stratejik adımların planlandığı bir süreç yaşanıyor. Son üç ila dört aydır devam eden yoğun çalışmalar, Adalet Bakanlığı'nın reformlar konusundaki kararlılığını ve hızlı eylem alma taahhüdünü net bir şekilde ortaya koyuyor. Henüz tam olarak detayları açıklanmamış olsa da, yapılan açıklamalara göre, yargı paketinin Türkiye'nin adalet sisteminde önemli iyileştirmelere yol açması bekleniyor. Bu iyileştirmelerin, adaletin daha hızlı, etkin ve adil bir şekilde sağlanmasına odaklandığı belirtiliyor. Bu süreçte gerçekleştirilen çalışmaların, Türkiye'nin hukuk sisteminde köklü değişikliklerin kapısını araladığı ifade ediliyor. Adalet Bakanlığı'nın reform çabaları, ülkenin yargı sistemini çağın gereksinimlerine daha uygun hale getirme yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Bakan Tunç'un vurguladığı gibi, bu süreçte yapılan çalışmalar, Türkiye'nin yargı sisteminin güncellenmesi ve adaletin daha etkin bir şekilde işletilmesi yolunda bir dönüşümü temsil ediyor. Yargı paketinin detaylarının açıklanmasıyla birlikte, Türkiye'nin adalet sistemindeki önemli gelişmelerin daha net bir şekilde görüleceği ve ülkenin hukuk alanında daha ileri bir noktaya taşınacağı öngörülüyor. Türkiye'nin adalet sisteminde köklü değişikliklerin kapısını aralayan kapsamlı bir yargı reformu hazırlığı hızla ilerliyor. Adalet Bakanlığı'nın öncülüğünde yürütülen bu çalışmalar, ülkenin demokratik yapısını güçlendirmeyi, insan haklarını korumayı ve hukukun üstünlüğünü daha da pekiştirmeyi amaçlıyor. Bu reformların merkezinde, Türkiye'nin hukuk sisteminin çağdaş ve uluslararası standartlara uygun hale getirilmesi yer alıyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarına göre, Türkiye'nin yargı sisteminde yaşanan zorluklara çözüm getirmeyi hedefleyen bu reformlar, adaletin daha hızlı, etkin ve adil bir şekilde sağlanmasını amaçlıyor. Yargı reformunun en önemli ayağı, altmıştan fazla maddeden oluşan geniş kapsamlı bir yargı paketi üzerinde çalışılması. Bu paket, mevcut hukuki düzenlemelerde radikal değişiklikler öngörerek adalet sisteminde önemli iyileştirmeler sağlamayı amaçlıyor. Özellikle adaletin daha erişilebilir, şeffaf ve etkili bir şekilde işletilmesi için çeşitli düzenlemelerin yapılması bekleniyor.
Paketin içeriği henüz tam olarak açıklanmamış olsa da, Adalet Bakanı Tunç'un verdiği bilgilere göre, Türkiye'nin adalet sistemindeki zorluklara çözüm getirilmesi ve adaletin daha etkin bir şekilde işletilmesi için çeşitli adımlar atılacak. Bu adımların Türkiye'nin demokratik yapısını güçlendirmesi ve hukukun üstünlüğünü daha da pekiştirmesi bekleniyor. Yargı reformu, Türkiye'nin adalet sisteminde köklü değişiklikler yaparak modernleştirilmesi ve güçlendirilmesi için bir fırsat olarak değerlendiriliyor. Bu reformların ülkenin ilerlemesine önemli bir katkı sağlayacağı düşünülüyor. Türkiye'nin yargı sistemine yönelik önemli reformlar yolda. Adalet Bakanlığı'nın hazırlıkları sürdürdüğü ve yakında T B M M'ye sunulması beklenen yeni yargı paketi, ülkenin hukuk sistemine geniş kapsamlı bir güncelleme getirecek. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yaptığı açıklamalara göre, paketin detayları henüz tam olarak netleşmemiş olsa da, bazı önemli başlıklar öne çıkıyor. Bu başlıklar arasında ceza hukukundaki cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik düzenlemeler, infaz sürelerindeki değişiklikler ve temyiz sürelerinin standartlaştırılması gibi konular bulunuyor. Adaletin daha etkin bir şekilde sağlanması ve hukukun üstünlüğünün güçlendirilmesi hedefleniyor. Cezasızlık algısının azaltılması, herkesin adalet karşısında eşit şekilde muamele görmesi ve suç işleyenlerin hesap verebilirliğinin artırılması açısından büyük önem taşıyor. İnfaz sürelerindeki değişiklikler ise hapis cezası alan kişilerin cezalarını daha adil bir şekilde çekmelerini sağlayacak, böylece toplumda adalet algısı güçlenecek. Temyiz sürelerinin standartlaştırılması da yargı süreçlerinin daha tutarlı ve hızlı işlemesine katkı sağlayabilir. Bu düzenlemeyle birlikte, yargı sisteminin daha şeffaf ve adil bir yapıya kavuşması hedefleniyor. Yargı paketinin detayları netleştikçe, Türkiye'nin adalet sisteminde önemli bir dönüşüm yaşanması bekleniyor. Adalet Bakanlığı'nın öncülüğünde yürütülen bu çalışmaların, ülkenin demokratik yapısını güçlendirmeye ve hukukun üstünlüğünü pekiştirmeye yönelik önemli bir adım olduğu değerlendiriliyor. Türkiye, adalet sistemi ve kişisel veri koruma alanında önemli değişikliklere hazırlanıyor. Adalet Bakanlığı'nın öncülüğünde yürütülen reform çalışmaları, ülkenin hukuk sisteminde ve veri güvenliğinde çığır açacak adımları içeriyor. Özellikle yargı paketiyle birlikte, adaletin tesisi ve kişisel verilerin korunması konusunda büyük bir dönüşümün kapıları aralanıyor. Yargı paketi, Türkiye'nin adalet sisteminde daha güçlü, şeffaf ve etkin bir yapıya kavuşmasını hedefliyor. Adaletin sağlanması ve hukukun üstünlüğünün korunması, Türkiye'nin demokratik yapısının temel taşlarından biri olarak görülüyor. Bu kapsamda yapılan reformlar, adalet sisteminin işleyişinde daha adil, hızlı ve verimli bir sürecin önünü açmayı amaçlıyor. Ceza hukukundaki cezasızlık algısını azaltma, infaz sürelerindeki düzenlemeler ve temyiz sürelerinin standartlaştırılması gibi başlıklar, yargı paketinin odak noktaları arasında yer alıyor. Ayrıca, yargı paketiyle birlikte kişisel verilerin güvenliği ve korunması konusunda da önemli adımlar atılıyor. Yeni düzenlemeler, özellikle veri aktarımlarıyla ilgili şeffaf ve güvenilir bir süreç oluşturarak vatandaşların kişisel verilerinin daha etkin bir şekilde korunmasını amaçlıyor.
Bu düzenlemeler, Türkiye'nin uluslararası standartlara uygun bir veri koruma mekanizması oluşturmasına ve dijital dünyadaki güvenlik endişelerini azaltmasına yardımcı olacak. Türkiye'nin bu reform çalışmalarıyla, adalet sistemi ve kişisel veri koruma alanlarında çağdaş ve güçlü bir yapıya kavuşması hedefleniyor. Adalet Bakanlığı'nın kararlı ve hızlı adımları, ülkenin hukuk sisteminde ve veri güvenliğinde önemli bir ilerleme vaat ederken, yapılan bu reformların Türkiye'nin demokratik değerlerine daha sağlam bir zemin oluşturması bekleniyor. Türkiye'de yargı reformları, hukukun üstünlüğünü, adalete erişimi ve yargı süreçlerinin etkinliğini artırmayı hedefliyor. Adalet Bakanlığı'nın liderliğinde yürütülen bu kapsamlı çalışmalarla, adalet sisteminin güçlendirilmesi ve vatandaşların daha güvenilir bir hukuk ortamına erişimi sağlanması amaçlanıyor. Türkiye'nin hukuk devleti ilkesine daha da sağlam bir zemin oluşturması hedefleniyor. Yargı paketiyle ilgili detaylar henüz tam olarak açıklanmamış olsa da, Adalet Bakanlığı'nın yapacağı duyurularla birlikte reformların etkileri ve vatandaşların beklentilerine nasıl yanıt verileceği daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Bu süreç, Türkiye'nin hukuk sistemini daha güçlü, şeffaf ve adil bir yapıya kavuşturma yolunda atılan önemli adımların bir parçası olacak. Yargı reformlarının öncelikli hedefi, adaletin herkes için erişilebilir hale gelmesini sağlamak ve hukukun üstünlüğünü güçlendirmektir. Bu kapsamda yapılacak düzenlemelerle, yargı süreçlerinin daha hızlı, şeffaf ve etkin bir şekilde işlemesi sağlanacak. Ayrıca, vatandaşların adalet arayışlarında karşılaştığı sorunlara çözüm bulmak ve adaletin daha adaletli bir şekilde dağıtılmasını sağlamak amacıyla çeşitli önlemler alınacak. Adalet sisteminin güçlendirilmesi, demokratik bir toplumun temel taşlarından biridir. Bu nedenle, yargı reformlarıyla birlikte Türkiye'nin demokratik yapısının daha da pekiştirilmesi ve hukuk devleti ilkesinin daha etkin bir şekilde uygulanması hedeflenmektedir. Bu süreçte, vatandaşların adalet sistemiyle ilgili güvenlerinin artırılması ve adaletin herkes için eşit bir şekilde sağlanmasının sağlanması büyük önem taşımaktadır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un liderliğinde, Türkiye'nin adalet sistemi ve insan hakları alanında yapılacak olan reformlar, ülkenin geleceğini şekillendirecek önemli adımlar olarak görülüyor. Adalet Bakanlığı'nın öncülüğünde hazırlanan Yargı Reformu Strateji Belgesi ve İnsan Hakları Eylem Planı, Türkiye'nin hukuk sistemini daha şeffaf, adil ve etkili bir yapıya kavuşturmayı amaçlıyor. Adalet Bakanı Tunç'un ifadelerine göre, bu belgeler Türkiye'nin yüzyılında önemli bir kilometre taşı olacak. Kamuoyuyla paylaşılan açıklamalar, belgelerin Türkiye'nin hukuki ve insan hakları alanındaki vizyonunu belirleyeceğini işaret ediyor. Bu belgelerin, Türkiye'nin ulusal ve uluslararası düzeydeki itibarını arttırması, hukuki reform sürecini hızlandırması ve ülkenin demokratik yapısını güçlendirmesi bekleniyor. Yargı Reformu Strateji Belgesi ve İnsan Hakları Eylem Planı'nın Türkiye'nin adalet sisteminde ve insan hakları alanında çağdaş standartlara uygun bir yapıya kavuşmasını sağlaması hedefleniyor.
Bu belgelerin detayları henüz tam olarak açıklanmamış olsa da, Adalet Bakanlığı'nın yapacağı duyurularla birlikte reformların etkileri ve vatandaşların beklentilerine nasıl yanıt verileceği daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Türkiye'nin hukuk ve insan hakları alanındaki gelecek vizyonunun şekillenmesinde önemli bir rol oynayacak olan bu belgelerin, ülkenin demokratik yapısını güçlendirmeye ve hukukun üstünlüğünü pekiştirmeye yönelik atılan önemli adımların bir parçası olması bekleniyor. Adalet Bakanı Tunç'un vurguladığı gibi, Yargı Reformu Strateji Belgesi ve İnsan Hakları Eylem Planı, Türkiye'nin yirmi birinci yüzyılda daha güçlü, adil ve demokratik bir ülke olma yolundaki kararlılığını gösteriyor.